Seyyare Hanım'ın bağı var. Üzüm yok, yaprağı var. Biz burada çalışalım. Nazife Hanım ortalıkta etek gezdirsin. O ne alaka?
Seyyare Hanım, Kemankeş Paşa Hazretleri selamlarıyla beraber bu kutuyu size gönderdiler.
Buyurun. Nedir o?
Bilmiyorum efendim. Buyurun. Hayırlı günler Seyyare Hanım.
Sağ olun size de.
Seyyare Hanımcığım, her ne kadar valideme söylediklerinizi elemkerane bir halde öğrenmiş olsam da hakkınızdaki müsbet fikirlerim değişmedi. Değişmeyecek. Tesadüfün bir lütfuyla başlayan tanışmamızın ikimiz için de tertemiz bir sayfa açacağı kanaatindeyim. Bu sayfaya müşterek bir kasideyi aşk yazacak fırsatımız var. Böyle bir fırsattan istifade etmek, mevcudu ve muhtemeli bu esbapla düşünerek hareket etmek daha münasip olur kanaatindeyim. Bu vesileyle selam eder, hediyemi kabul buyurmanızı istirham ederim. Mütehassiriniz Ahmet.
Oğlum neler oldu neler. Ayas Paşa'nın bacısı Şahsuvar Sultan birkaç saat önce konağa geldi. Kadında böyle bir telaş, bir belli etmemeye çalıştığı sevinç hali vardı.
Hayırdır inşallah.
Hemen kahvesini söyleyip salona aldım. Oturur oturmaz anlatmaya başladı. Meğer onu Ayas Paşa bizzat göndermiş.
Ayas Paşa mı? Ne maksatla?
Müsaade edersen anlatacağım. Şüküfe halasına seninle bir an evvel nikahlanmak istediğini söylemiş. Halası da biraz bekle bakalım belki başka taliplerin de çıkar diyesi olmuş ama Şüküfe ne dese beğenirsin.
Ne demiş?
Ben hayata mütevazı gözlerle bakan ve mukadderattan ancak küçük bir nisab-ı saadet bekleyen bir kızım. Ve bu saadeti de bana Kemankeş Paşa'dan başkası veremez demesin mi? <laughs> Ay!
Öyle mi demiş?
Hem de kelimesi kelimesine. Hal böyle olunca Şahsuvar Sultan vaziyeti Ayaz Paşa'ya çıtlatmış.
Eyvah!
Eyvah deme. Her işte bir hayır vardır. Nitekim Ayaz Paşa kızının bu kararından pek bir memnun olmuş. Biricik evladını baş göz etmek için Kemankeş Paşa'dan daha iyisini mi bulacağım diyerek kız kardeşini bize göndermiş. Neticeyi kelam cuma akşam kız istemeye <laughs> gidiyoruz. Bir şey demeyecek misin evladım?
Ne dememi bekliyorsun valide? Tahayyül ettiğin maksadına erdin. Bu gece kalben müsterih. Başını yastığa korsun artık.
Benim bu izdivacı senin ikbalin için istediğimi idrak etmemekte. Neden bu kadar inat ediyorsun? Bunda evladımın saadetini görmekten başka ne maksadım olabilir?
Demek ki evladını bedbaht görmek seni saadete gark ediyor, öyle mi?
Hezeyan içinde konuşuyorsun, farkında mısın? Kendine gel Allah aşkına.
Asıl sen kendine gel! Ben Allah'ın izniyle bu devletin en âlâ makamlarından birine, kaptanı deryalığa nail olmuş biriyim. Ve benim bundan gayrı beklediğim ne bir bahtiyarlık ne bir istikbal yoktur. Bunu bilmene rağmen beni şükufeyle izdivaca mecbur etmen abesle iştigallikten başka bir şey değildir.
Pekala, Kemankeş. O halde bütün bunları cuma akşamı Ayaz Paşa'ya kendi ağzınla anlatır. Kızıyla niçin evlenmek istemediğini yüzüne karşı söylersin.